Evde çal bakalım kapıyı. Nereye geldik Yusuf? He? Hobbit evine geldik. Çok güzel bir yerdeyiz.
Hadi Yusuf'la ikimizi çek bununla.
Yukarıda. Yavaş.
Hadi gel Yusuf.
Yusuf.
Arabaya.
Çok güzel bir yerdeyiz. Hadi bakalım. Devam et bakalım. Yukarılara doğru çıkalım.
Arabaya.
Neler var? Tamam. Burasını bitirelim. Hadi bakalım.
Sonra evi.
Bakacağız bakalım. Arabada açarız oyuncağını. Yavaş. Bak burada parkta varmış. Parkta varmış.
Bak ötede de var bence.
Hadi bakalım buraya doğru çıkalım merdivenlerden.
Kapısı da açılıyor onun.
Gel babacığım.
Ha, kozalak mı buldun? Hani göreyim kozalağını. Kocaman. Onu sakla hatıra. Tamam mı?
Ama
Gidince onu eve boyarsın. Boyarız sulu boyalarla. Rengarenk.
bir tane daha buldum.
Sonra da tarihi atarız üstüne. Tarihi yazarız. Kocaeli'de bulduğumuzu yazarız. Saklarız, hatıra olsun. Tamam mı? Gel bakalım.
Şurada değil mi?
Gel bakalım. Bak onun kapağı açılıyormuş. Gel ona gidelim. Gel bakalım. Bir tane daha mı buldun? Süper, göreyim. İkisini de göster. Hadi çık bakalım. Kapatma, biz de geliyoruz. Koş bakalım. Koş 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 koş. Çekeyim seni. Bak onun kapısı da açılıyormuş. Bak bana. Gel bakalım. Bak orada sarı var. Annem onda çekilemedi. Annem oraya çıksın. Orada çekilelim.
Gel sarıda çekelim seni.
Yukarı gidelim. Evet, orası daha güzel. Yukarıları da güzelmiş. Sen annemi çek, ben videodayım. Gel. Yusuf beğendin mi burasını? Değil mi? Masal evi gibi değil mi? Masal yeri gibi. Tamam, çekilin. Geriden alsana sığsın. Canım.
Yusuf. Yusuf.
Bir bakar mısın? Tamam. Beğenmediklerini silersin anne.
Bunun gibi birçok evler var şöyle. Küçük küçük. Çok şirin hepsi. Şurada da taşın arasına yapmışlar. Yusuf baban seni geçiyormuş. <laughs> Yavaş.
Aleykümselam.
Bu cebindeki ne öyle?
Şeyin
Atla bakalım.
haritası.
Aman.
Ama
Anne burası.
Haydi önden koş. Bak şuradakine gideceğiz.
Durabilirsin anne bir. Buraya kapatma.
o bir şeyler satmaya çalışıyor.
Ne?
Şarap evi.
Artık
Tamam çekileceğiz. Bir şey yok. Parayla mı?
Yok şey, benimle evlenir misin?
O satıyor ama ona ait orası.
Şey için.
Satsın.
Şey organizasyon için koydum.
Olsun. Çekilebiliyor muyuz?
Buyurun abla.
Rezerve mi?
Yok, biz kendimiz yaptık. Arkadaş evlenme teklifi edecekti.
He, <laughs> tamam.
Fotoğraf çekilebilirsin, sıkıntı yok.
Gel.
Tamam bir
Sıkıntı yok. Edebilirsin de abi.
Yok yok şaka diyoruz.
Yok abi. Sıkıntı olmaz. İkinci evlenme teklifini et. Yüzüğün varsa et.
yok.
Kopar buradan bir tane dal.
Yusuf.
<laughs> Bir tane dal ver.
Anne.
Kozala ver Yusuf kozala.
Tut bakayım.
Gene.
Daha bir şey, daha bir şey.